Lozan yüzünden yeraltı kaynaklarını kullanamıyoruz gibi iddialar var. Sizce öyle bir şey var mı?
Öyle bir şey yok. O bir uydurma. Şimdiye kadar zaten bütün madenlerimizi çıkarıyoruz. Lozan Antlaşması'ndan dolayı işte yok zenginliklerimizi çıkartamadığımız, yok işte şunları yapamadığımız, bunları yapamadığımız, bunlar hurafe, bunlar doğru değil. Şimdiye kadar çıkardık. Kimse de bize bir şey demedi, diyemez de. Biz büyük bir milletiz. İstediğimizi istediğimiz gibi de yaparız yani.
İddialar doğru mu?
İddialar doğru. Çünkü Lozan Antlaşması olmasaydı önceden petroller çıkmazdı. Şimdi petrolleri çıkartmaya başladılar 23 olduğu için. Önceden
Lozan daha 100 yılını tamamlamadı. Bu 100. yılın içinde.
efendim yüzyılın içerisinde ama yüzyıl olmadan vatandaşa karşı hazırlığı yapacak ki patlak vursun. Bu Amerika'nın falan şey yapmasının için işte Lozan Antlaşması olduğu için. Lozan Antlaşması bitecek diye ne yapıyorlar?
Siz bu iddiaları doğru buluyorsunuz o zaman.
Ben iddiaları doğru buluyorum. O zamanlar devletimiz zayıf mı? Lozan Antlaşması olduğu zamanlar imzalattırmışlar, petrolleri kullanmaya bırakmamışlar şimdiye kadar. Mühendisler çıkartıyorlar, onlar betonu basıp basıp gidiyorlar efendim.
Yok öyle bir şey. Geçen gün İlber Altaylı anlattı.
İlber Ortaylı anlattı.
He.
Zaten Mustafa Şentop da açıklama yaptı.
He.
Gizli madde yok dedi.
Evet öyle. Yok doğru.
Peki yeraltı kaynaklarımızı kullanamıyoruz.
Onu kullanıyoruz da baba yiğit lazımdı şimdiki gibi. Şimdi baba yiğit de bak nasıl kullanıyor şimdi, nasıl çıkarıyor? Doğal gaz da çıkıyor, petrol de çıkıyor, yarın altın da çıkacak, diğer madenler de çıkacak. Ama bir dönem daha, Tayyip bir dönem daha gelmesi lazım.
Lozan'la alakası yokmuş yeraltı.
Tabii adam yönetimle alakası var. Korkaktı, el pençe duruyordu, yapamıyordu. Ama şimdi yok kardeşim şimdi. Ben sınır içine benim dediğim olur. Sen dedin kardeşim Amerika'sıyım, Avrupa Birliği mi, şunda buna vız geliyor adama.
Tamam 2023'te ya bitti diye bir şey yok yani.
Bitiyor mu?
Var da bitti yani, evet. Çoktan bitmiştir yani.
O zamanlar kim vardı iktidarda? İnönü işte onların zamanında. Tamam işte herkes gitti el pençe durdu onların karşısında Lozan Antlaşması'nı imzaladı değil mi? Ama şimdi şu anda kim var? 2023'ün 6. ayında herhalde benim bildiğim kadarıyla bitiyor.
Bu 24 Temmuz'da bitiyor o zaman.
Bitiyor evet. Çoktan bitmiştir yani bizim için.
Şimdi nerede? Süper güç mü yani?
He? Çok şükür süper güçteyiz evet. Şu anda süper güçteyiz evet.
Ne zaman göreceksiniz? Ben anlamıyorum.
Peki şöyle iddialar var.
Neyin zaman?
Valla gözü görmeyen gözü görmeyen görmüyor, gözü gören de görüyor. Ya uçakları görmüyor musunuz arkadaşım? Şu anda yağları görmüyor musunuz? Şeyleri görmüyor musunuz?
Bir şey soracağım.
He.
Havalimanı yaptım diyor değil mi?
He.
Havalimanı yaptı.
Ya arkadaşım sana göre bak. Bak sana göre yok, bana göre vardır.
Bunu yaptı. Bunu Bu kadar mı? Bu kadar.
Hayret bir şey yani.
Babasının
Sana göre yoktur, bana göre vardır ama bana şey yapamazsın sen, kısıtlayamazsın sen.
Şu anda hiçbir şey yapmadı mı?
Kendi cebinde mi yaptı kardeş?
Erdal'ın İnönü zamanında, Özal'ın zamanında, Ecevit'in zamanında niye yapmadı?
Abi gelip konuşuyorsan gel. Gel konuş, gel konuş.
Niye
Ben konuşamıyorum, öyle araya girme öyle.
Yok, Biz daimle konuşuyorum ya.
Adam sesini kesme.
Siz niye
Araya girme, gel konuşuyor ki adam gibi konuş. Öyle araya girme öyle, sanmıyorum öyle şey.
Lozan'ın gizli anlaşması diye bir şey yok. Tamam mı? Öyle bir anlaşma falan yok. Tamam mı? İnsanlar uyutmak için söyledikleri yalandan başka bir şey değil.
Ama bu topluma çok büyük bir yankı oluşturuyor, onu biliyorsun.
Evet, şimdi 2023 geldi. Güya gizli anlaşmanın süresi bitti. Hiçbir şey değişmeyeceği için şimdi de öyle bir anlaşma yok diyecekler tabii ki haliyle.
Gizli madde var mıydı?
Yoktu zaten işte. Tamam mı? Onu kendileri şimdi Tekrar ne diyorlar? Öyle bir anlaşma yoktu. Gizli madde yoktu diyorlar. Pardon, Lozan Antlaşması vardı ama öyle gizli maddeler falan yoktu yani. Niye bunu kabul ediyorlar? Çünkü o söyledikleri tarihe geldik. 2023'e geldik. Madem bittiyse gizli anlaşmaların süresi, hadi biz şahlanalım. Tamam mı? Olmayacak öyle bir şey.
Bitti, bitti yeğenim, bitti. Neden bahsediyorsun sen? Bahane arama, bitti. Anladın mı? Şu anda yakıtımızı, mazotumuzu, doğalgazını hep çıkarıyoruz, çıkaracağız. Korkma. Bir 5 sene daha bize olsun. Türkiye ne olacak biliyor musun? Paris, Paris. Lozan bitti ha, başladı çıkarma. Denizden çıkmıyor mu doğalgaz? Başladı mı? Doğudan başladı mı doğalgaz çıkma, akaryakıt çıkma? Bitti kardeşim, başladık işte. Şimdi bunlar ne yapıyor biliyor musun? <clears throat> Bunlar neyin peşinde biliyor musun? Yani hükümet borçlansın, devlet batsın, gitsin bir daha imza atsın, bir 100 sene daha gitsin. Kapattıkları kuyuyu açıyoruz, kapattıkları kuyuyu Allah'ın izniyle. Recep Tayyip Erdoğan orada bir 10 sene daha gelsin, 5 sene daha gelsin Allah'ım. Şu Türkiye var ya, Avrupa zaten neden korkuyor? Neden korkuyor?
Türkiye'nin güçlenmesinden.
Yok, Osmanlı olacak, Osmanlı 600 sene idare etti diyor bunlar. Yine gelecek, ondan korkuyorlar.
Lozan Antlaşması Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedidir. Türkiye Cumhuriyeti Lozan'da kurulmuştur yani. Bu herkes bilmekte bunu yani.
Çeşitli iddialar var gündemde, haberiniz var mı?
Onlar maalesef bizim halkımız bu konuda
Lozan bitiyor, işte yeraltı kaynaklarına engelmiş gibi iddialar var. Gizli madde iddiaları var.
Bunlar kesinlikle safsata. Bazı medya kuruluşlarının halkı korkutarak işte sanki 100. yılda Lozan tekrar gözden geçirilecek. Lozan şöyle olacak, Lozan böyle olacak. Lozan Antlaşması süresizdir. Lozan 143 maddede oluşmuş bir anlaşmadır ve bu anlaşmaya göre Türkiye'nin tapu senedidir yani Lozan. Öyle onu kullanamazsın, bunu kullanamazsın. Biz yıllardan beri kömür çıkarıyoruz, petrol çıkarıyoruz. Batman'da petrol rafinerimiz var. İşte Ege'de kömür madenlerimiz var, boru işletiyoruz. Kimden izin alıyoruz bunu yapmak için? Kimseden izin almıyoruz. Öyle bir şey yok yani.
Gizli madde yokmuş.
Kim diyor?
Şentop açıkladı.
Ne diyor?
Gizli madde yoktur dedi.
Bence var.
Sizce var mı? Nedir o gizli madde?
Mesela bor madenlerimizden bor çıkarmaya başlayacağız.
Yani anlaşma bitecek mi sana göre?
Ya bence bitti.
100 yılın sonunda bitecek miymiş?
Yani bitti.
Nasıl bitti? Herhangi resmi bir şey yok.
Yani resmi bir şey olmaz.
Ama sen bittiğine mi inanıyorsun?
Evet, ben bittiğine inanıyorum.
Ne olacak peki şimdi? Hadi diyelim ki bitti.
Yani işte bor madenlerimizden bor çıkartacağız artık. Onları işleyebileceğiz. Sonra bunları dış ülkelere satabileceğiz. Öyle bir imkanımız olacak.
Yani sen şu an Türkiye'nin madenleri kullanamadığını belirtiyorsun.
Evet.
Ve Lozan bitecek, Türkiye rahata kavuşacak mı? Öyle mi olacak?
Doğrudur. Evet, doğrudur.
Bir yerde maden varsa biz çıkaramasak bile, bak biz çıkaramasak bile bugün şeyde diyelim ki Suudi Arabistan sömürge ülkeler var değil mi? Onlar da gider başka ülkeler gelir o madeni çıkarır.
Yeter ki sende maden olsun. Öyle yasakmış, makaşmış tanımazlar. Öyle bir şey yok.
Bunun hikaye olduğunu mu düşünüyorsun?
Hikaye değil. Hikayede bir gerçeklik payı vardır. Hikaye farklıdır. Masal bile değil. Bak hikayelerde ben ilkokul mezunuyum ama hikayenin biliyorsun bir gerçek yanı vardır. Masal bile değil. Ya bir ülkenin, bağımsız bir ülkenin ben madeni çıkarıp çıkarmamasına başka bir ülke şey koyabilir mi? Ha demin ki dediğim gibi varsayalım ki koydular. Varsayalım ki böyle bir madde var. Ya ben çıkartmasam bile çıkart bu madeni diye bana baskı yaparlar. Irak'ın madenleri, Küveyt'in madenlerini kim çıkartıyor? Türkiye Cumhuriyeti, Türk milleti istediği gün bir yerde maden var olduğu müddet yeraltı kaynaklarını kendi kullanma hakkına sahiptir. Öyle bir hikaye yok. Öyle bir masal yok.
Lozan Antlaşması olay şu yani, bu halk arasında değil de kanunlar devletler arasından geçen devlet hükümetlerinde Lozan Antlaşması'nı tabii bunlar saklı olduğu için
Anlaşma sahte mi?
yani hayır saklı olduğu için yani gizli maddeler olduğunu
Gizli maddeler mi var? Ama Mustafa Şentop açıkladı. Gizli maddeler yok dedi.
şimdi 20 senelik bir hükümet olduğu için tabii bunları öyle açıklarlar. Bu hep siyasi şeylerdir. Lozan Antlaşması'mız nedir? Bak bitmemiz bitti.
Lozan bitti mi?
Ya Lozan bitmedi, anlaşma bitti. Bak bütün öyle yeraltı kaynaklarımızı çıkartıyoruz. Neden daha önce çıkarmadık, şimdi çıkartıyoruz? Yani
Yani Lozan'la alakalı olduğunu mu düşünüyorsunuz?
ben Lozan anlaşmalı olduğunu düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum. Benim gibi düşünen çok insanlar var. Yani Lozan bitiyor. Yeraltı kaynaklarımızı kullanıyoruz. Bundan dolayı da mutluyuz. İnşallah 23'te huzurlu bu hükümetin devam eder.
Evet, bitiyor diyorlar ama bilmiyorum tabii. Yani
Anlaşmada süre belirtilmemiş.
he, olabilir.
Süreyle ilgili kesin bir şey yok.
He, öyle bir şey olacağına inanmıyorum.
Siz ne olacağına inanıyorsunuz? O bitecek mi yani?
Yok, bitmeyecek. Yani devam edecek, bilmiyorum.
Şimdi diyorlar ki Lozan'da işte neymiş efendim, Türkiye petrol çıkartmayacakmış, öyle imza atmış diyorlar. Yok altın çıkaramayacak, yok şey. Ya güzel kardeşim, şimdiye kadar Zonguldak'ta maden çıkmıyor muydu? Kütahya'da çıkmıyor muydu? Yozgat'ta çıkmıyor muydu? Türkiye'nin her tarafında kömür çıkıyor değil mi yani? Peki o Lozan'da öyle anlaşmış olsa onlar çıkar mı? Yok. Ya altın da çıkarıyorlardı şimdiye kadar. O Bergama'da olsun, Manisa'da olsun, Türkiye'nin her tarafında olsun.
İnsanlar politika, herkes bir şey diyor. Asas bak şimdi çıktı. Doğalgaz çıktı, her şey çıktı, petrol çıktı. Çıkmadığı bir şey var mı? Var. Yok.
Ki bu iddialar yalan mıymış?
Ve çoğu yalan.
Hep yalan, hep, hep. Avrupa'nın o puazlardan var ya, sineği de geçse para ödeyecek sinekleri.
Bak Almanya'da senelerce çalışmış.
Şimdi sıkıştıkları nedir biliyor musun? Sıkıştıkları Tayyip Erdoğan'ı alalım aşağı da ne olursa olsun, anladın mı?